Merhabalar arkadaşlar. Bugün babama şaka zamanı.
Evet, ne yapıyoruz Güneş?
Evet.
AVM'de kayboldum şakası yapacak Güneş, şimdi babasını arayacak.
Annem ve ablalarım kaybettim. Kuzeyi bile kaybettim. Babam lütfen bana yardımcı ol diyeceğim. Ve babam da şey yapacak. Şimdi arıyorum. Alalım.
Babanı ara. Hemen babanı arıyoruz şimdi.
Şimdi şuna.
Tamam, biz yanında yokuz, tamam mı?
Hı.
Diyorsun ki annem bana telefonu verdi, bana ulaşabilirsin dedi diyorsun.
Tamam dur.
Konuş babanla şimdi.
Arayacağım. Baba ben kayboldum AVM'de.
Efendim kızım. Ne kaybolması? Neredesin babacığım sen?
Baba AVM'de kayboldum, bilmiyorum. Kapının önündeyim şu an ama hiç kimse yok burada.
Annengil nerede kızım?
Bilmiyorum baba.
Gülme Güneş, gülme.
Nasıl kayboldun yavrum? Annengil yanında yok muydu?
Gülme, gülme.
Yok ki.
Kızım güvenliğin yanına falan git. Neredesin? Hangi AVM'de? Ben geleyim hemen.
Kumusmer'deyim baba.
Gidemiyorum güvenliğin yanına.
Tamam kızım, bir güvenliğin yanına git. Ben hemen geliyorum.
Gidemiyorum baba. Baba güvenliğin yanına gidemiyorum.
Yerinde yok güvenlik.
Kızım ne saçmalıyorsun? Annengil nerede senin babacığım?
Baba güvenlik yerinde yok ki.
Kızım karşına bir tane mi güvenlik var babacığım?
Bir tane var.
Şaka yapıyorsun gülüyorum.
Hayır vallahi şaka yapmıyorum.
Bence şaka yapıyorsun Güneş.
Küçük çocuğa güldüm ya, ben şaka yapmıyorum. Gerçek kayboldum AVM'de. Niye anlamıyorsun?
Kapat gülüyorsun. Gülüyorsun sen. Beni kandırıyorsun.
Hayır gülmüyorum.
Beni korkutuyorsun, ben biliyorum sen.
Gel gel.
Neredesin? Geleyim ben hemen.
Gel buraya.
Tamam hemen geleyim, söyle yerine.
Konuşma, AVM kapının önündeyim.
Tamam 5 dakika sonra oradayım. Kapat kızım.
Tamam.
Sen ya.
Bilmiyorum.
Ya annen burada ya, nasıl bilmiyorum kızım ya.
Ya baba.
Şaka yaptık sana.
Saçmalama, böyle şaka mı olur ya? Böyle şaka mı olur ya? Allah'ım ya Rabbim.
Şakaydı.
Sen de telefona çekiyorsun, kapat ya.
Şaka.
Arkadaşlar ben Elif Sinem'e gidiyorum. Bir fanı olarak onu ziyaret etmek istiyorum. Görmek istiyorum. Onu işte görmek istiyorum. Çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Hadi bakalım, videolarda görmüştüm. İnşallah beni güzel karşılar.
Kuzey izliyor musun?
Egemen olacak. Çocuğun adı Kuzey olmayacak. Hayır.
Ay, <laughs> hayır, onun ismi Kuzey.
O yüzden mi adını Kuzey koydun?
Kuzey'di ama Egemen olabilirdi.
Yani Egemen olsun.
Evet Güneş, ne aldın bakalım kolundakine? Evet.
Evet, küçük bir hediye.
Küçük bir hediye aldı. Murat abisi ve Zehra ablası bunu çok güzel
Evet.
Ben Elif Sinem'den bile istediğim paten ayakkabı
karşıladı. Güneş'i çok güzel karşıladılar.
Aa, paten
aldım.
Evet, paten
ayakkabı bile almış.
Çok güzel.
ayakkabımız da var.
Çok
Evet.
Evet, onları Elif ablasına gösterecektik ama Elif ablamız şu anda uyuyormuş. Değil mi Güneşciğim?
Evet, çok ağır uyuyor hem de.
Evet, başka zaman inşallah görüşeceğiz.
İnşallah.
Görüşelim görüşelim,
Çok teşekkür ediyoruz bizi
Oldu, teşekkür ederiz.
haberleşelim, görüşelim, tamam.
ağırladığınız için. Çok sağ olun.
Güneş gel buraya. Güneş çok mutlu arkadaşlar. Çünkü Elif ablasından
Labubulu bu. Elif ablam bana labubulu bileklik hediye etti.
labubulu bileklik hediye etti.
Bunu ben hep şeyde görüyordum, temada. İçime takılıyordu hep. Hep içime takılıyordu cidden. <laughs> Hep almak istiyorum. Böyle diyorum ki ama ya diyordum. Ama ya diyordum. Labubu ayıp olur mu acaba?
Öyle mi?
<laughs>
Hadi bakalım gezelim gel.